Turgay abi merhaba. Turgay abi son durum abi bak. Bahçedeyim. Bahçede abi. Zeytinlerim bu şekilde. Bak abicim. Bak abi. Meyve tutumu bu. İrilikler de bu abi. Yani nasıl diyeyim ben sana? Bak şimdi. Şöyle tırnağımı getireyim abi. Tırnağımı fıstık kıvamında yani. Bak. Bu şekilde abi, bahçem bu şekilde. İç kısımlar da mesela normalde eskiden mesela baktığımız zaman şu dış kısım abi iri oluyordu. İç kısımlar zayıf kalıyordu yani. Bu sene neyi anladım ben burada? Bu sene iç kısımlar da yani. İç kısımlar da iri. Yani iç kısımdaki taneler de mesela bak iç kısma doğru gireyim. İç kısımdaki taneler de iri yani. Bak iç kısımlar. Bu sene bunu fark ettim abi. Yani faydasını gördüm. İnşallah böyle yıllarda olduğu zaman kararma yapmıyor bu zeytinler. Kararma yapmıyor. Yani çok zeytin olduğu zaman. Ama şu anki meyvelerin irilikleri güzel yani. Kırıyorum kimisini, çekirdeğe böyle içinde iri, uzun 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 iri. Ya maşallah baksana abi ya. Baksana maşallah bak. Turgay abi başka bahçeye geldim. Bu bahçe benim daha yoğun bir bahçe abi. Ama meyveler süper. İçine girmeden dışarıdan şöyle çekeyim abi. Şöyle. Şöyle abi. Meyveler de böyle abi. Halkalı leke galiba. Şu yol var şurada. Yoldan yol tarafları sarı. İç kesimlerde yok da bir sarılık var yani. Kimi ağaçlarda. Kimilerinde yok bak. Şu giriş mesela girişi çok yoğun attım bunu ben. Hani böyle gire çıka burasını böyle makineyi burada açıyorum. Bu ağaçlar temelli yıkandı yani bak. Renki bile belli. Bunlarda sarılık yok bak.
Sana iyi günler abicim. Kolay gelsin.